Herkese merhabalar. Yeni bir gün, yeni bir proje. Bu sefer klip çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşım Candemir var. O Beşiktaş için bir marş yazdı. Bir rap şarkısı her neyse. Onunla bugün klip çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Benim de ilk klip tecrübem olacak bu. İnşallah her şey yolunda gider. Çünkü bugün günlerden cumartesi 30 Nisan Beşiktaş'ın maçı var. Bir hayli kalabalık olacak. Evet. Meydandayım. Serkan'la buluşacağım. Her yer taraftar dolu. Serkan'ı arıyorum. Gözlerim kapalı. Candemir burada.
Evet. 30 Nisan 2016. Selam canlar.
Aynen, klip çekimleri.
Klip çekimlerindeyiz.
Kardeşim ne haber?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Serkan da buradaymış.
Buradaymış Serkan.
Hı hı.
O asistan arkadaş değil mi?
Sen, aynen. Aynen, bana yardımcı olacak. Serkan bugün bana yardımcı olacak. Ben heykelin oradayım demişti bana. Herkese buluştuk. Hemen hemen. Bir kişi eksik. Sağ burada Serkan var. Serkan Bey'e salla. Merhaba. Merhaba. Serkan bana yardımcı olacak çekimlerde. Sağ olsun geldi. Burada Turan var. Fotoğraf. Merhaba. Merhaba. Evet, bakalım <laughs> nasıl bir klip olacak. Evet, klibi çekmeden önce bir kafede bir şeyler içelim dedik. Serkan burada. Candemir burada. Turan burada. Birazdan da Barış gelecek. Evet, çekimlere devam ediyoruz.
84.
Kamera burada.
Yeme.
Turan'ın kamera burada, Candemir arkada. Şu an Kartal heykeli çok yoğun olduğu için bir iki plan alabildik.
Çekimlere devam.
Çok yoğun çekim yapamadık. Şimdi Şairler Parkı'na gidiyoruz. Candemir gel kardeşim. Gel gel gel. Evet. Şu anda Şair Nedim Parkı'ndayız. Çekimler için ikinci mekandayız. Şu an ben...
Gayet güzel gidiyor her şey. Gayet güzel gidiyor.
Eyvallah Candemir. Şu an Candemir'e ark açı dediğimiz, yani çevresine dönme, 360 derece çevresine dönme açısını yapacağım. Arkadaşım Barış da kameraya kaydedecek uzağa gidip köftecinin oraya gidip. <laughs> Siz de birazdan göreceksiniz zaten. Tamam, hadi başlayalım. Kesme. Başlayalım derken oraya geçtiğinde kesersin.
Tamam.
Tamam mı? Oraya geçersin, oradan genişten alırsın.
Tamam.
Anladın?
Ve bir çınarsın, devrilmeyeceksin sen 113 selenle. Yarınlara kalan mirasın en güzelinden, bayrağının gölgesi eksilmeyecek üzerimden. Bir nefes kadar gereklisin, sevinsin bize kim ne derse desin, bırak alem bizi hasta bilsin. Siyah beyaz yaşam mücadelen kanında, kaybetsen de kazandım Beşiktaş'ım, taraftar hep yanında.
Evet. Arch böyle çekiliyor. Ben sallandım bayağı bir aralarda. O 50 milim STM'nin de
Peace motherfucker.
<laughs> o 50 milim STM'nin de arada kaybolmasını gördüm. Blue'ya kaçması çok oldu. Ama bu almak istediğiniz kişi size doğru adım attığında ya da geri çekildiğinde olan bir kaybolmaydı.
Orta parmağın daha çok çıkar kardeşim.
Orta parmağım. <laughs> Bu şekilde arch böyle alınıyor arkadaşlar. 50 milimle pek arch alınmıyormuş bu STM bile olsa, onu öğrenmiş oldum.
Ben gelip giderim böyle.
Ha, gidip gider Candemir öyle. Zaten bugün delirdi, kendisi de değil. <laughs> Bu defa heykele doğru bir açı alacağız. Heykelden bir şey olacak, konuşması olacak. Zaten yeterince etrafına döndük. Şimdi diğer açıya geçiyoruz.
Arkadaşlar merhaba, Barış ben. Gökay'ın yerine artık ben varım. Şu anda kendisi çekim için bir şeylerle uğraşırken burada da Candemir var.
Yo peace. Evet, evet. Klipler gayet iyi gidiyor. Çekimler gayet iyi gidiyor karşı, değil mi?
Çekimler gayet iyi gidiyor. Aynen gayet iyi gidiyor. Ama Gökay biraz sanki beceriksiz, yapamıyor.
Evet, bayağı bir beceriksiz. Evet.
Değil mi? Bayağı beceriksiz, yapamıyor gibi. Bak kendisi şu an şurada bir şeyler takmaya çalışıyor ama
Çek Mirem.
Tam olarak benden para istedi.
takamıyor.
Ben de dedim cebimde 5 kuruş para yok oğlum, canımı alacaksan al dedim.
Yani kendisi o da canını alacak dedi kardeşim.
Canımı aldı.
Demin neler çektiler bu kamerayla bilmiyorum ama arkamdan konuşulmuş gibi bir his var içimde.
Abi sen gel.
Asla diyorlar. İnanmıyorum. İnanmıyorum tabii ki.
Arkandan konuşmak olmaz.
Neyse şimdi başka bir açı alıyoruz. Onu Barış çekmeye devam edecek.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an arkandan konuşmuş olmuyorum.
Oo! Bunu keseceğim. Heykeli alacağız. Heykelin önünde Candemir'i alacağız.
Tamam.
Bakalım nasıl olacak.
Okey. Tamam.
Bakalım. Sağ. Sağ. Senin soluna. Dur. Bak. Buna 9 kompozisyon deniyor. Matrix'te çok kullanılıyor. 9 kompozisyon. 9 çizgi kompozisyonu, tamam mı? Bu olay. Ha, bu mazgal var ya. Bu 9 çizgi. Çekilsene kardeşim. Adam önüme geçti ya. 9 çizgi kompozisyonu var ya. Burada önemli olan matematiksel olarak kesişen çizgileri belirtmek istediğin özneleri koymak. Bak şu an bakıyorsun. Şu, evet bak 3 çizginin birleştiği yerde heykel var, görüyor musun? Diğer 3 çizginin altında da Candemir olacak. Yerinde durursa eğer. Anladın mı? Aynen. Burada o oyuncuyu veya çekeceğin kişiyi yönlendirmen çok önemli oluyor. Kankicim, siyah basamağa gel. Siyah basamağa gel. Aynen.
Hafif sol yap. Sağ yap pardon. Tamam. Böyle kalmaya çalış. Ara verdik.
Evet.
Köfte yiyoruz.
Şahinler Parkı'ndayız.
Şahinler Parkı'ndayız hala. Buradan stadyuma geçeceğiz. Stadyumda bakalım nasıl çekimler olacak, çok merak ediyorum.
Ya Gökay şu montajı çabuk bitirsen ya.
Aa, bak bak hemen başladı. Bitireceğim. 1500 TL alayım kardeşim.
Yuh, Beşiktaş için para istiyorsan kanka vereyim ben sana o parayı ama. Harbi.
Ulan bu var ya bu.
YouTuber olmak kolay değil kardeşler.
Taraftarı galyana getirir benim üstüme saldırır yemin ediyorum.
Aynen tabii canım, aynen öyle.
Yapar değil mi?
Yaparım.
<laughs> Stada doğru yürüyoruz.
Her şeyi yaparım.
Tam takım. Şu an stadın oradayız. Dehşet bir güneş var. Çekmeye çalışacağız böyle.
Göz yapıyor.
Arada bir de bulut giriyor araya. O da görüntüleri kötü yapıyor. Bu sahneler inşallah güzel olacak.
Şu an Turan abiyle beraberiz. Fotoğrafçımız Turan abi. Abi sence bu Gökay'da iş var mı?
Yani gelecek vaat ediyor. Karamsar olmamak lazım. Yani morali bozmamak lazım. Yani idare etmek lazım. Bir 20 sene sonra iyi noktalara geleceğine dair kıvılcımlar oluşmaya başlayacaktır.
Aynen. Aynen öyle. Ben de inanıyorum. Teknolojinin gelişmesiyle bir şeyler yapacak.
Tabii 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 tabii.
İnanıyoruz kendisine.
Tabii kesin.
Birazcık onu çekelim, morali yerine gelsin.
Tabii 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 belli etmeden çekelim.
Okey, belli etmeden çekelim.
Gökay! Evet, pardon, çok pardon.
Çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Çekiyoruz. He, oldu. Kadın mı söyledi sana bunu?
<laughs> Kanka bu sefer benden de.
Tamam. Kanka çok az. Çok az kendi sonuna. Süper. İleri. İleri adım atabilirsin. O kadar. Tamam mı? Geri gidebilirsin. Sağa sola yapabilirsin.
Serkan, sende durumlar nasıl?
Sol. Sol.
Bakıyoruz, bilmiyorum.
Tamam.
Çok heyecanlıyız.
Kestik. Evet. Bu sahneyi de bitirdik. Bir açı da oradan alındı. Oraya çeker misin Barış?
Çektim zaten Serkan'la.
Çek beni, çek beni.
Serkan da diğer açıyı aldı.
Okey.
Şimdi birkaç detay alacağım stat'tan. Klibin aralarına sıkıştırmak için. Daha sonra da Dolmabahçe yoluna son sahnemizi yürüyüş alacağız. Çekimler bitti. Hava karardı. Artık çekemiyoruz. Turan gitti. Fotoğraf. Barış gitti. Şu an bir tek Serkan'la Candemir duruyor. Onları da göstereyim size.
Tablo güzel. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için de. Beni izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.